Zümer suresi ayet yirmi iki. İslam için Allah'ın göğüslerini genişlettiği ve hidayete sevk ettiği kimseler Rabbinden bir nur üzeredir. Allah'ın zikrine karşı kalpleri katılaşanlar büyük bir felaket içerisindedir. Zümer ayet yirmi iki. İslam için Allah'ın göğüslerini genişlettiği ve hidayete sevk ettiği kimseler kim, kimlerdir? Göğüs genişlemesi nedir? Bir kimse iman eder, İman ettikten sonra imanın gerektirdiği gibi yaşamaya başlar. Yaşamaya başladıkça Allah onun göğsünü habire genişletir. Şimdi göğsünün genişletmesinin bir zahir noktadan almak lazım. Zahir noktadan ne? O Allah'ın dinini yaşama ve yaşatması için zahir olarak ilme tabi olur. Manevi olarak ne? İlm-i ledündür o. Göğsünün genişlemesi. İlm-i ledünün yolu vardır. O kimse Allah'ı zikrettikçe göğsü genişler. Yani kalbi genişlemeye başlar. Kalbi genişleyince o Kur'an'a, sünnete sımsıkı yapışır, haramlardan uzak durur, takvaya ermeye çalışır ve Allah'ı zikreder. Şimdi seyr-i sülük tecrübedir. Nasıl tecrübedir? Bir kimse onu yaşayacak ki o tecrübe edilmiş olsun. Ve yaşadığını anlatır yol gösterici. Bir başkasının yaşadığını anlatması doğru değildir. Kendi yaşadığını anlatır. Şimdi o zikrullah ile ilk önce böyle zikrullah yapmaya başladı ya, zikir onu dinlemez hale gelir. O böyle işte uyur uyanıklık halinde dahi kalbinde zikrullah devam eder. Kalbinde zikrullah devam ederken onun kalbi büyümeye başlar. Göğsü genişlemeye başlar. Görür onu. Bir bakar ki ev hem böyle onun mesela yattığı oda veya oturduğu oda göğsünün içinde.